Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomda Toolbox'u didik didik araştıracağız. Roblox Studio, Roblox Studio'daki Toolbox'u didik didik araştıracağız arkadaşlar. Her şeyi deneyeceğiz. İlk önce Roblox'un kendi yaptığı silahlar var. Bunlar, bunları yani biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Çok güzel. Ben, ben önce merak ettiklerimi şuraya dizeceğim. Trambolini merak ediyorum. Hiç denemedim. Bu kalsın. Dynamic Light Pole. Bunu da denemedim. Hepsini test edeceğiz. Glowing Oil and Sand. Bu ne acaba? Bunu merak ediyorum. Bu ne? Bu şey mi? Ee, hiçbir fikrim yok. <laughs> Neyse. Ee, şunu biliyorum. Onu yapmayacağım. Crossbow biliyorum. Outer Rifle'ı biliyorum. Kapıyı biliyorum. Hmm, şunu bilmiyorum. Şu. Realistic World. Bunu bilmiyorum. Bunu da koyduk. Şimdi teste girmeden önce ben birkaç tane daha bir şey koyup geleceğim. İlk eşyalarımız şunlar. Hemen girip bir test edelim. Türk bayrağı da koydum. Yani görmüşken Türk bayrağımızı da koyalım arkadaşlar. Evet, girelim, test edelim. Bakalım ne gibi eşyalar varmış. Neler yapmışlar. Roblox'un yaptığı eşyaları da koydum. Bakalım Roblox'un script yetenekleri neler? Yani ne yapabiliyorlar? Evet, biraz bekleyeceğiz. Evet. Hmm. Dur, böyle bir şey geldi. Bu ne? Bu halı ne işe yarıyor? Aa, aa. Bu ne? Bir şey gelip duruyor. Bu ne ya? Neyse, biz bu gelirken bakmaya çalışalım. Şu ne? Şuraya. Aa, oo, çok güzel. Efsane bir şey. Ya bu ne? Aa, yok artık. Şarkı çaldırabiliyoruz ama ya bu ne? Bu nedir ya? İki saattir bir şey gelip gelip durdu. Hocam, bayrağı silelim. T V'yi silmeyeceğim. Diğer şeyleri merak ediyorum. Şunların hiçbiri çalışmıyor. Hiçbiri. İğrenç olmuş. Tamam, bir tek şunu merak ediyorum. Bu ne işe yarıyor? Televizyon biliyoruz da. Yani çalışıyor mu çalışmıyor mu? Mavi tuşa basınca açılıyor mu? Onu merak ettim. Tamam, girdim. Telefon da hala burada. Bunu atarız. Hmm, bakalım. Mavi tuşa basınca. Oo, oo. Çalışıyor. Dur bekle bakayım.
Roblox'un kendi şarkısı var. Efsane. Bundan büyük ihtimal telif yiyeceğim. Ama efsane. Ben bunu iki saat dinlerim burada. Roblox var ya, efsane bir şarkı yapmış. Çok güzel ya. Acayip güzel. <laughs> Umarım bu videoda şu şarkıyı çıkardığı için bunun yüzünden telif yemem umarım. Yemem diye düşünüyorum ya. Sanırım yemem. Ye- yemezsen çok güzel olacak. Neyse. Şunları merak ettim. Bayağı bir oy almış. Şu animasyon ne? Neyse. Bunlarda bir script var mı? Render mesh. Bu ne? Script'in içine bir açalım. O kadar çok dondu ki onu silmek zorunda kaldım. Bilgisayar çökertti neredeyse. Şu emojiyi çok merak ettim. Ne işe yarıyor bu emoji? Emotion G G Loader. Read me diyor. Made by... He. Burada bize ne yapacağımızı anlatıyor sanırım. Hmm. Surface G U I, Image Level. Ha, bunu sileceğiz zaten sanırım. Neyse, boş verelim bunu. Ya da bu video boş kalmasın arkadaşlar. Güzel bir map yapalım. Hmm. Şimdi aklımdaki map'i ben uydurup geliyorum. Buldum sanırım. İlk öncelikle şu partı sileceğiz. Base plate'i güzel bir hale getirelim. Ee, <laughs> color'unu bilmiyorum. Neyse. Materyalini smooth plastic yapalım. Güzel bir map görünümü elde ettik şu an. Ne yapacağım ilgili, ne yapacağım ile ilgili hiçbir fikrim yok. Şey yapalım, western falan yapabilirim. Ama zor. Bayağı zor. Neyse ben yapıp geleyim. Map, map yaparken şöyle bir şey buldum. Toolbox'a starter karakter yazdığımızda arkadaşlar, ee, bir tane scripter'ın yazdığı bir tane starter karakter çıkıyor. Efsane kaliteli bir şey. Şimdi onu bulabilirsem tabii. Aslında şurada güzel var ya. Ee, şunu sanırım büyük yapmamız gerekiyor bulmak için. Büyük yazalım. Starter karakter yazdık. Kinetik karakter gibi bir şey çıkması lazım. Kinetik karakter, kinetik.
Ben onu bulayım arkadaşlar. Buldum. Arada boşluk bırakmamız gerekiyormuş. Kinetik karakter. Covid adlı biri yapmış. Bu bayağı script biliyor sanırım. Şöyle bir şey. Starter karakterimiz bu olacak. Kinematik karakter. Put in replicated first. Replicated first'e bunu atacakmışız. Hemen attık. Replicated storage'ye de bunu atacağız. Hmm. Ee, server script service'e de bunu atacağız. Starter G U I'ya da bunu atacağız arkadaşlar. Attık. Tamam. Workspace and unwrap. Tamam. Bunları aldık. Attık. Tamam. Kinematik karakteri silmeyelim. Şimdi test edelim. Arkadaşlar şöyle bir şey. Gerçekten efsane kaliteli bir şey. Bildiğin gerçek insan yürüyüşünü yapmışlar ama şu bizim ortadaki gerçek adamımız gitseydi çok çok daha güzel olurdu gerçekten. Efsane olurdu ama çok güzel yapmış. Arkadaşlar maalesef bu videoyu da burada bitirmek zorundayım. Çünkü videoyu hemen yetiştirmem lazım size. O yüzden bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Diye e, map yapacağım demiştim. O on map'i de diğer Roblox Studio dersimizde yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.